Hepiniz hoş geldiniz. Kanalımızın ilk videosu Zula ile başlattık. Hepinize iyi seyirler, eğlenceli anlar sizlerle.
Sıfır bitecek eli hiç gerek yok.
T G ona sıfır bitmeyecek. Ona bir şerefimizi almadık. Hiçbir zaman kaybetmeyiz. Hadi.
Gel gel buldum gel. Harbi diyorum buldum gel.
T G gel.
T G gel şuraya.
Yemin ediyorum adamı.
Gel, gel bunları yeneceğiz. Gel. Gel, gel ezikler biz eziklerle oynamıyoruz. Gel gel.
Kanka gelin şuraya. Hadi hadi hadi. Kanka gelin şuraya yemin.
Bomba
Kanka gelin şuraya.
Başladık.
Lan başladı başladı.
T G'nin
Kanka dört kişi geldi şu an. Hepsi çok iyiydi ya.
T G adam değil.
Adam tamam dedi.
Mikael geri gel.
Çıktım bile çıktım.
Çabuk tam geri gel geri gel.
Ya nasıl geri gel ya?
Keskin. Nasıl geri gel ya?
Hepsi de öldü.
B geldi. B
Ölmedi lan. Ama hepsi karıymış lan.
Nadir aksında da biri vardı.
B ya B B B.
Gladio kazandı.
Bak al alırız beyler. üç kişi var alırsın. üç kişi.
Dikkat et. İsmail S K.
Bir kişi kaldı. Keskin nişancı.
Bomba koyacak yerde, bomba koyacak yerde. İsmail al İsmail. Helal helal.
Oğlum tekliyle alıyor adam ya. Bu nasıl iş?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Gladio kazandı.
Ve alacağız. Sakin ol.
Adam
Allah rızası ciddi oyna ya.
Adam aksiye benden önce geliyor İsmail.
Koru.
E tamam sen de onun üzerine sürpriz yap. Adamın üzerine koş. La Hüsnü sakın bir geri dönme. Öküz gibi bomba geliyor. Oğlum B'ye geldiler ya. B B B B B B B
ya. Hepsi B, hepsi B.
Ne oldu kardeşim?
Ya salaklık yaptım ya. Her zamanki yerden farklı yerden gidersem ölürüm tabii. Hadi la Hüsnü.
Helal be.
Oğlum ikisi de ikisi de Turan alırsın. Helal be.
Bir daha var. Hüsnü direkt önünde. Hüsnü sağında, direkt sağında, direkt sağında. Hüsnü direkt.
Helal be.
Helal, helal.
Teke tek.
Bir kişi daha var ama.
Hüsnü ses verme. Hüsnü o kutunun yanına yaklaş yavaş.
Hüsnü sana güveniyoruz.
Yaklaş, ses verme sakın.
Hüsnü sakin ol lütfen.
Bekle.
Sert bas.
Ses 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 geldi.
Lan. Oh be.
Helal
adamsın be.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam be biz de beyler rahat olun ya. Siz işinize bakın.
Adam siteye geçti.
Ooo Roma arkası, Roma arkası, Roma arkası.
Tamam Miko gitti. De geç kalmış olabilir. Miko
Miko bombanı nereden açacağım biliyor musun? Bak.
Nerede?
Tamam buraya al bombayı, al bombayı eline. Sağ çapraz at.
Al
Ya Allah gittin artık. Tamam sağ çapraz at. Ulan içeri sokamam. Dengesiz herif. Bir bekle bak. T G hadi vursana T G ya.
Orta, orta.
Sis, T G sis, T G sis. T G sis.
Miko çık üstten kanki.
Sen çık, bekle, bekle, bekle.
Lan mermiyi değiştirsene Turan be.
T G solda, T G solda, T G solda.
Ya.
Gel Baskar siz kalmayacak.
Adamsın. Oturma oturma oturma.
Hadi bakayım.
Adam
Oo
İsmail lan İsmail.
Mi, Miko pusacaksın Miko.
Miko geldi, ne yapayım Miko?
Hadi bir tane daha gel sağdan. Geldi.
Oo, oturdu.
Gladio kazandı.
T G Allah rızası için adam akıllı oyna T G ya.
Ortadan geliyor. Birisi kapı geliyor, bir tanesi ortadan geliyor.
Base'ten gelecek, base'ten. İçeriden gelecek. Gelmiş içeride içeride içeride.
Gel şeyin arkasına geç. Sağa geç.
İçeride arka.
Geliyor geliyor geldi İsmail.
Bir kişi kaldı.
Gel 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 geldi böyle. İsmail
Tamam hiç Mikel hiç kaldırma, hiç takma.
Ya ölmek istiyorum ben, ölmek.
Git öl o zaman, git öl.
Sen o yukarı bak. Mikel yukarı bak.
Bakıyorum başka adam yok. Ha.
Nadir geldi Nadir.
İki kişi.
Devam ki. Hüseyin sen de öldün.
Oo.
Ulan nerede?
Orta kanka.
Gel.
Falan iki kişi al. Önce bıçak bu adam.
Alırsınız.
Tamam bak basacaklar ve ölecekler.
Sö sölme gidiyor.
Ya of. İki tane varmış. Keşke B'ye gitseymiş ya.
Hüseyin teslim ol Hüseyin. Tam bir kişi Bir kişi daha var ya.
Yusuf sağda bomba kurulan
Yusuf bir daha var. Ne yapıyorsun Yusuf? Oynatmıyor ya. Oğlum benim kasıyor ya.
Var Yusuf, sen var ya. Onu vuracak.
Öldüm ben.
Gördün ortada.
O şeyde de var. Mike şeyin Ha lan Tuna sen misin? Tuna yavaşça girsene oğlum. Mikael niye Tuna'nın yaptığı lan Ya.
Hadi Miko alırsın oradakini.
Tuna şeyin yaptığı taktiği yapsana oğlum. Ses
Miko solunda.
Yetişmeyecek kur. Tamam.
Soluna geliyor. Çabuk kur.
Helal be, helal be.
Zula kazandı.
De kapıdan girin. Aynen üçünüz de kapıdan girin. T G sen de gel. Bekle bekle. Bekle bekle. Bekle şey de gelsin.
Oo ikisi de geliyor. İkisi de ağzına. İsmail ortadan geçtik. İsmail ikisi de geçti geçti.
Sağda sağda.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Alırsın İsmail. Helal be.
Yusuf sağdan yaklaştırma, Yusuf sağdan yaklaştırma. Aa, yavaş yavaş giriyor. Sağ Yusuf da.
Tek başına.
B'den de gelmiş.
Geliyor.
Geldi işte Nadir tekle.
İki kişi.
Bir tane daha.
Basıyorlar, basıyorlar. Bizim masaya bastılar adamlar.
Aynen bizim beşler büyük.
Tamam.
Tamam sal.
Hadi be.
Ya abi bak size şunu diyorum. B'ye adam gitmedi diyorum. Siz oradasınız hala. Direkt rushlasanıza ya.
Bu adam haklı
Bir tane adam yok ya. Bir tane adam geçmedi diyorum.
Bitti mi oyun? Yenildik mi?
Ben bombayı kurmaya girmişim, adamlar orada.
Yok uzatma uzatma.
Bomba imha edildi.
Rövanş saplan. Tekrar.
Ne uzatması ya.
Gladio kazandı.
Niye
Kaybettim.
Rö rövanş.
Maçı kaybetti.
Ee, ee, ben size dedim girmeyin diye.
Evet arkadaşlar. Turan hala konuşabiliyorsun
Ya
Ya tek Allah rızası için
ya.
aptal mısın? Düzgünce oynasan almıştık ya.
yeminle var ya, senin yerine çomar bir tane Ali bile olsa alırdım. Seni iste, isteyerek oynamıyorsun ya.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz daha güzel olurdu ama
Hı.
Oğlum bu el isteyerek oynasan cidden almıştık Tegi.
alamadık.
Hadi T G bir şey de
Evde kalın.
Şuna bak, sekiz öldürme yirmi ölüm.
hadi.